Serhat abi, mağazadaki tüm ürünleri 1,5 dakikada anlatabilir misin?
Hadi gel deneyelim bakalım. 1,5 dakikada mağazadaki tüm ürünleri anlatabiliyor muyum? Arkadaşlar tactical aksesuarlar, çantası, şapkası, silah kılıfı, palaskası ve 45'lik ve 30 litrelik çantasından tutun tüm aksesuarlar Ozyurt Fashions'ta. Geçiyoruz tişörtlere. Tişörtler peçsiz modeli ve peçli modeli olarak pamuklu iki model mevcut. Geçiyoruz peçli gömleğimize. Bu şekilde peçli gömlek. Bu şekilde arkadaşlar ceket ve hem gömlek olabilen gömlek türümüz. Bu şekilde premium gömleğimiz. Bu şekilde tactical yeleğimiz. Bu şekilde taktik pro montumuz, kaban ve mont olabiliyor. Geçiyoruz paltonlara. Arkadaşlar taktik Edge modelimiz full fermuarlı model. Bu şekilde bu da havalandırmalı model, bu şekilde fileli gördüğünüz gibi. Taktik Pro paltolon en son çıkan model, fermuarlı paçasız oluşan. Ve geçiyoruz düz paltolon. Düz paltolon modelimiz, tactical paltolonumuz. Premium paltolonumuz arkadaşlar bu şekilde bol cepli ve en çok satan 5-11 paltolonumuz. Ve geçiyoruz ayakkabılara. Spor ayakkabılar, su geçirmez garantili sporlarımız, yazlık ayakkabılarımız, yazlık botlarımız ve arkadaşlar mağaza İstanbul Bağcılar İstanbul Ümraniye www.tacticalgym.com sitesinden de ulaşabilirsiniz. Ben 1,5 dakikada anlattım. Buraya kadar izleyen herkese teşekkürler. Ozyurt Fashions'ta kalın.